Öptü mü lan kızı?
Öptüm.
Geri zekalı oğlum benim. Geri zekalı.
Zorla mı gönüllü mü?
Yalnız orası beni ilgilendirir baba. Benim özel hayatım.
Bana bir kez daha özel hayatım dersen seni... Özel hayatım ne demek lan?
Özel hayatım demek baba, bana özel.
Bak, tane tane son kez soruyorum. O kızla aranda ne geçti bana tek tek anlatacaksın.
Sebep? Ben dün akşam da sordum bunu. Sen bir şekilde cevap vermedin ama ben bir daha sorayım istersen. O kızın diğerlerinden farkı ne baba? İsmini bile hatırlamadın, sokakta görsen tanımayacağın onlarca kızdan farkı ne bu kızın? Hı? İsim vereyim mi? Tamam. Hale, Jale, Lale, Gamze, Melek.
Ayıp ayıp. Utan be utan. Babanın suratına suratına haremini mi dökeceksin? Edepsiz.
Yok yok, haremimi dökmeyeceğim. Hiçbir zaman da dökmedim ben haremimi. Sen bu kızın senin için neden bu kadar önemli olduğunu söyleyene kadar ben sana hiçbir şey söylemeyeceğim.
Ay yani ablamı da yasakladılar. İçeride bütün işler birbirine karıştı. Her şey benim üstüme kaldı. Ütüsünden bilmem nesine kadar ben ilgileniyorum. Çok yoruldum Civan'ım. Başımı kaşıyacak ne halim var ne vaktim var yani.
Lan başını kaşıyamaz halim bu mu sabahtan beri vır vır vır. Bak Fenomen Hatun birazdan gelir bir ton ağız yapar burada. Hadi uza diyorum sana.
O gitsin bir ton ağzı abisine yapsın. Pislik herif. Pabucumun playboyu. Bizimkini tavlamış babasını çıldırt. Ay. Ay.
Bizimkini ne yapmış?
Ay bizimki... Ay benim ütüm vardı Civan'ım.
Gel buraya gel. Ne diyorsun lan sen, ne olmuş?
Ay ne dedim ki ben? Ne dedim ben? Bir şey demedim ben ya.
Lan sen beni salak mı sandın? Ağzından kaçırdım, devamını getireceksin. Bak boğarım şimdi seni burada ha.
Ay Civan, üstüme gelme anlatamam sana diyorum.
Bak kızım, beni bağırtma, sinirlendirme beni.
Ya ne olur bak Civan'ım, ben kötü oluyorum sonra. Sen benim bu boş boş konuşmamı unut, tamam mı?
Lan bak beni bağırtma! Ne oldu diyorum sana, söyle.
Tamam tamam. Söyleyeceğim. Ama bak sen de söz ver, Cemre'ye gidip bir şey yapmayacaksın.
Söyle.
Yemin et.
Söyle.
Yemin et.
Lan söyle diyorum bak, sinirlendirme beni.
Cemre
Hı.
evin oğluyla Öpüşmüşler. Ay Civan'ım. Civan'ım bak yemin verdin hiçbir şey yapmayacaksın tamam mı ablacığım? Buraya kadarmış ablacığım.
Kızım bak başka bir şey varsa, söylemediğim bir şey varsa söyle.
Kaç kere söyleyeceğim anne. Dün gece anasının babasının önünde bozdum. Onun acısı bu. Nedim mevzusuna da delirdi adam. O magazin haberleri de sanki dün çıktı. Şimdi mi aklına gelmiş? Neye saldıracağını şaşırdı adam.
Ben o adamı bir şaşırtacağım ama. Terbiye fukarası. Kendi oğlunun ayıbıyla başını öne eğeceğine.
Cemre!
Diyorsun lan sen?
Ha? Nasıl sen? Öldürürüm seni, duydun mu? Öldürürüm.
Civan ne yapıyorsun? Dur.
Anne o biliyor. O ne biliyor.
Kendine gel. Kimse alamaz seni benim elimden.
Ya anne! Bana bağıracağına gözünü aç gözünü. Senin kızın burnunun dibinde yapıyor. Biz milletin ağız kokusunu çekerken o evin oğluyla öpüş kokuş.
Ama Nedim Bey'im olur mu böyle çocuk gibi? Yapma kurban olayım. Geceden beri bir lokma girmedi ağzına. Bak bir dolu ilacım var. Aç karnına olmaz ki onlar. Hadi benim aslan oğlum açıver şu ağzını. Ama vallahi sen çok üzüyorsun bizi dün geceden beri. Tamam. Söyle benim aslan oğlum. Ne çekiyor senin canın ha? Memleket yemeği yaptırayım mı sana? Katıklı ekmek yaptırayım böyle ağzına layık ha? Kaytaz, kaytaz böreği yaptırayım paşama. Hadi kurban olayım söyle. Ne istiyor senin canın?
Cemre'yi istiyorum.